Kez halkın seçeceği Cumhurbaşkanı için son haftaya girildi. Yüksek Seçim Kurulu seçim gününe ait yasakları belirledi on Ağustos günü. Alkol satışı yapılmayacak, kıraathane ve internet kafeler dahil tüm eğlence yerleri kapalı olacak.
Köşk seçiminde geri sayım hızlandı. Adaylar meydanlarda halkla buluşurken Yüksek Seçim Kurulu da seçim gününe ait yasakları açıkladı. Resmi gazetede yayımlanan kararlara göre ilk tur oylamanın yapılacağı on Ağustos günü sabah sıfır altıdan akşam yirmi dörde kadar alkollü içki satılması ve içilmesi yasak. İçkili lokantalarda ise yalnızca yemek satışı yapılabilecek. Yüksek Seçim Kurulu kararına göre seçim günü kıraathane ve internet kafeler dahil her türlü eğlence yeri kapalı olacak. Seçim günü taşıma ruhsatı olsa bile kolluk kuvvetleri dışındakilerin silah taşıması yasak. Ve seçim sonuçlarının duyurulması konusundaki yasaklar, oy verme günü saat on sekize kadar televizyon ve radyolardan seçim sonuçları ile ilgili tahmin ve yorum yapılamayacak. Saat on sekiz yirmi bir arasında yalnızca Yüksek Seçim Kurulu tarafından verilen tebliğler yayınlanabilecek. Yayın yasağı saat yirmi birde kalkacak. Saatin öne alınmasına sadece Yüksek Seçim Kurulu karar verebilecek.